XRP, Shiba ve Doge üzerine konuşacağız. Tabi burada anlatılanlar yatırım tavsiyesi değil. Biz de aracı kurum ya da yatırım danışman değiliz. Videonun kalanını kar ve zararınızın mesuliyetinizin tamamen kabul usulü öncesinde Simpsonların 1 dolar olacağı, yani tam 200x yapacağı kehanetinde bulunduğu FRİNK Coin'den bahsedeceğiz. Tabi şunu çok kısa bir kısayım ben şimdilik.
I haven't seen you before.
Ben bu arada yarından tezi yok alım konusu için. Çünkü fiyat artış oranı %2'den 3'e çıktı. Her sabah 11'de fiyatı %3 dolar bazlı otomatik artırılmakta. 29 gün içinde toplu listelemesini alacak. 8 global büyük borsayla şu anda listeleme görüşmeleri sürüyor. BNB Chain ile partner olundu. Bu da Binance'da listelenme ihtimalini inanılmaz yükseltti. Tüm bunlardan ve alımdan da söz edeceğiz. Fakat açıklamalar kısmına da yorumlar bölümüne de ben videonun altına %10 bonuslu linki bırakıyorum. Sizler de hemen aşağıdaki linkten hesabınızı açarak, bu arada FRİNK karakteri bu. Birazdan coin de göreceksiniz. Her alımınıza %10 bonus kazanırsınız. Bugün mesela diyelim ki, buna bakmayacağım açıkçası. Bugün mesela diyelim ki 100 dolarlık alım yaptınız. Anında hesabınıza 110 dolarlık yatıyor. Yarın işte 200 dolarlık yaptınız. 220 dolarlık yatıyor. Her alımınızda geçerli. Ve alım konusunda dediğim gibi bugünden tezi yok. Bu ne demek? Bu bugün alabileceğiniz en düşük fiyatta. Mesela düşünün ki bundan 2 hafta önce biz tanıtmaya başladığımızda Frink'i 2.05'ti fiyatı. Hali hazırda o zaman alım yapanlar şu anda %90 üzerinde dolar bazlı kazandı. Şu andan itibaren ise %2 değil %3 artıyor her gün. Bu Einstein'ın dediği bir sözü var ya, bileşik getiri en büyük, dünyanın en büyük 8. harikası şeklinde. İşte burada da bileşik getirinin gücünü görüyorsunuz. Borsalarda listeleneceği tarihe kadar çıkışın tam 17 katı yükselecek. İnanılmaz bir getiri. O yüzden mesela siz bu videoyu izlerken şu an 2.087, 2.09 olmuş olacak. Yarın daha da, yarın daha da, her gün 11'de. O yüzden dediğim gibi sizler de videonun altındaki link üzerinden kaydolup alırsınız ki her gün kazanırsınız. Alanlar da eklemesini yaparak tabii 100 dolarla 1000 doları 10'a katlamak arasında 10 kat fark var. Bakın ilk kez burada görüyoruz FRİNK Coin'i. Sermayeyi iyice yükseltirsiniz dedik. Devamında şu şekilde gösteriyor. Özellikle videonun sonu çok kritik. Frink'i, yaşlı Frink'i 1 doların içerisinde göstererek önümüzdeki etapta Frink'in 1 dolar olacağı ilerleyen zamanlarda, yani 200x yapacağı çıkışına göre bu şekilde kehanette bulunmuş oluyor. İnanılmaz. 1 milyarlık düşük bir arza sahip zaten. Staking ve airdrop Yine aynı şekilde gördüğünüz gibi dağıtıyorlar. Bitmedi, bitmedi. 8 global büyük borsa olan Raydium, Jupiter, Gate.io, MEXC, Bitget, HTX eski adıyla Huobi, LBank, Bitmart. Hele şu son 6 tanesini bilmeyeniz yoktur. Globaldeki en büyük, en popüler borsalar. Bunların MEXC ve Bitget'le bizim de işbirliğimiz var kanal olarak. Listelediği coinlerin toplu şekilde ne kadar korkunç yükseldiğini biliyorsunuzdur. Simpsonların 1 dolar tahmini boşa çıkmayacak gibi duruyor. Görüşmeler devam ediyor bunlarla. Raydium ve Jupiter'de Solana ağının en büyük borsaları. BNB Chain'le zaten partner olundu. Bu da Binance'ın da listeleme ihtimalini had safhaya çıkarmış oldu. Siz aşağıdan kaydolup alırsınız. Alanlar eklemesi yapar. Ben hemen login ile girişimi yaptım. Buy Coins kısmından alım için tıkladım. Ardından neyle nasıl ödeyeceksiniz diye soruyor. USDT ile TRC20 ağını seçtim. Ne kadarlık alacaksın? Mesela 1000, yani 1000 USDT yapıyor. 113.000 FRİNK yaptı. %10'da bonus veriyor aşağıdaki linkten hesap açıldığı için. Tabi yarın bu fiyata bu kadar çok alamazsınız. Çünkü fiyatı yükselecek. Aksine erken alım yapanlar da iyice katlayacak. Devam edelim hemen. Onayı verdik. Ödediğiniz anda coinler yatıyor. Şimdi üstüne 3 USDT ekledi tabi, çünkü gaz ücreti kesiyor ya, onu peşinen baştan ekliyor. Şimdi borsanızdan veya cüzdanınızdan hiç fark etmez. TRC20 ağının aracılığı ile 1003 USDT'yi bu adrese gönderiyorsunuz. Bunu buradan kopyalar, göndereceğiniz yerde işleminizde yapıştırırsınız. Gönderdiğiniz anda ödemeyi yapmış oluyorsunuz. Bonusuyla birlikte coinleriniz anında hesabınıza yatıyor. Ve tabii şunu da ekleyeyim. Bu Türk borsalarına 48 saat kuralı gelmiş çekim için. Fark eden hiçbir şey yok. Buradan sorguyu verdiğiniz zaman orada çekim talimatınızı verdiğinizde 48 saat gösteriyorsa hiç değişen bir şey yok. 48 saat sonra işlem tamamlandığında coinleriniz anında yatıyor. Türk borsalarından da gönül rahatlığıyla ödemenizi yapabilirsiniz. Coinler hesabınıza yattıktan sonra ise her gün %3 primlenerek 29 gün sonrasına kadar da ciddi yükselerek çıkışın 17 katına tekabül eden yükselişi tamamlayacak. Ve o tarihlerde de yine toplu listelemeden önce hemen çekim açılacak. İstediğiniz listeleyecek büyük borsaya gönderirsiniz. Toplu listelemeyle çok daha fazla artış da öngörüyoruz. Bununla birlikte dileyen yüksekten satan satar, dileyen tutmaya devam edebilir. Simpsonların dediği gibi 1 dolar fiyatları için. Ama dediğim gibi yarın bu fiyata bulamayacaksınız. O yüzden bugünden alan maksimum getiri elde ediyor. Almayanlar alır, alanlar da eklemesini yaparak getiriyi iyice katlar. Gemini'den diyor bazı tahminler geldi. 2026 için tahminler yapıyor. Yani 2027'ye kadar hani 2026'nın içerisinde neler olacağı şeklinde burada bir şey görüyoruz biz. Nedir o? Genel bir tahmin görüyoruz. Şimdi birincisi 6 dolarlık tahmin, yani 6 dolar sanki biraz düşük gibi geldi bana, onu söyleyeyim. Hani hiç daha ilerisi olamaz mı? Bence olabilir, yani niye olmasın ki? O yüzden dediğim gibi burada bana birazcık genel şeyi fazla düşük geldi yapmış olduğu tahmin. Şunu ekleyelim, bu işler tahminle olmuyor, yani tahmin yapmakla olmuyor. Ama ben tutup da yani bir tahmin yapacak olsam da 6 dolar demem. Onu da söyleyeyim. O yüzden XRP'deki ben tahminini birazcık düşük buldum, açık konuşmak gerekirse. Dogecoin'de 6 katlık artış öngörüsüyle 70 sent gibi bir fiyat söylüyor. Bu yıllık olabilir mi? Yani mümkündür bence. Hani bu şekilde bir fiyatlama mümkün diyebiliriz. Fakat garantidir de denmez tabii ki. Shiba için yüksek veriyor. %1162'lik bir artışla 4.09. Ben bu yıl buna hani tabii ki asla ulaşamaz tabii ki diyemem ama bu yıl bu buraya gidecek falan gibi bir tabiri caizse çığırtkanlık da yapmanın bir anlamı yok. Bu benim görüşümdür. O yüzden tabii fiyatı düşük, o ayrı mesele. En düşük Shiba, sonra Doge, sonra XRP. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Abone olup videoyu da beğenebilirsiniz. Bol kazançlar dilerim videoyu seyreden herkese. Hoşça kalın.